1 Ocak 2025'te Göklerde Yeni Lezzet, uçakta döner ve ayran dönemi başlıyor. Utkan TV Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması sunar.
Utkan TV Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan TV. Utkan TV.
Corendon Havayolları, Almanya çıkışlı uçuşlarında 1 Ocak itibariyle döner ayran satışına başlıyor. Almanya'da yerleşik bir firma ile yeni bir anlaşma yaptıklarını belirten Corendon'un operasyondan sorumlu genel müdür yardımcısı Atılay Batu konuyla ilgili şunları söyledi. Şunu düşündük aslında. Almanya'da insanlar çoğunlukla neyi yiyor? Şimdi bakıldığında orada Türk döneri bayağı bir ön plana çıkmış. Bizim Türkler de Türk dönerini çok seviyor, Almanlar da. Biz de dedik ki Almanya çıkışlı uçuşlarımızda yolcularımıza döner ikram edelim. Bu firmayla da güzel bir anlaşma yaptık. Bir aksilik olmazsa 1 Ocak'ta yolcularımıza döner satışlarımıza başlıyor olacağız. Almanya'da üretilen bir Türk döneri. Gayet de güzel yapıyorlar. Ben de yedim, çok sevdim. Yolcularımızın çok memnun kalacağından eminiz. Yanında ayran da olacak. Döner ve ayranı birlikte 10 euroya satmayı düşünüyoruz. Tek başına döner isteyen vatandaşlarımıza da 8 euroya vereceğiz.
Türkiye gidiş ve Avrupa dönüş yolları artık cepte. Sınır kapılarında saatlerce beklemeye son. Utkan TV Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan TV. Utkan TV. Avusturya'nın başkenti Viyana'dan en hızlı gündem haberleri ve gündem konularından yeni haberlerle Viyana Haberleri Utkan TV'de.